Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle yirmi dokuz Mayıs haftasında, evet yaydaşlar, yay burcu neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Lütfen videomuzu izledikten sonra beğenin. Yüklediğimiz videoları kaçırmamak adına kanalımıza abone olun, bildirim butonlarınızı açın. Özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Çınar Alsancak otuz beş isimli Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Ve bu haftanın enerjisine baktığımız zaman evet, tamamen güdüsel olarak zayıflamış bir haftaya giriyoruz. Aldığınız kararlar ama bitmeyen bazı olumsuzluklar, geçmişte yaşadığımız bazı sıkıntıların ilişkimizde olabilir bu, hayatımızla ilgili konularda olabilir. Bitmeyen bazı sıkıntıların çok kararlı olduğunu düşündüğümüz bir şeyin tekrar bizim üzerimizdeki etkisini çok fazla göreceğiz. Atıyorum, ilişkinde bir sorun vardır. Bunu çözdüğünü düşünüyorsundur, tekrar gündeme gelebilir. İlişkinden ayrılmışsındır, bir şeyleri toparladım artık çok kararlıyım, bit, bitti, şöyle böyle oldu diyebilirsin. Böyle bir şey tekrar gündeme gelebilir. Ya da yeni bir flört edinmiş olabilirsin. O flörtöz bir durumda sen çok yoğun bir şey hissedersin, karşı taraf bir şey hissetmez. Hani bunu bildiğin halde kendi içinde çok fazla e, zayıflıkların olabilir ve karşı tarafın e, sen kendi pencerenden baktığında görmek istediğin şekilde göreceksin. Hani görmüşsündür ya da işte böyle negatif durumların tekrar gündeme geldiği ve bunların altında birazcık enerjini nasıl ortaya koyacağını, dışa dönük o güçlü enerjini bir türlü kullanamadığın bir kısır döngünün içerisine giriyorsun. Nitekim bu huzursuzluklar, istediğini elde edememenin getirdiği rahatsız edici durumlar, tamamlanmamış şeyler baya bir hayal kırıklığı, baya bir depresyona seni sokabilir. Kendini güvende hissetmeyebilirsin, nasıl bir çıkış yolu olduğunu bulamayabilirsin. İyice böyle dibe çöktüğün, iyice güdüsel olarak güçsüzleştiğini hissettiğin, bu hayatta ben bir işe yaramıyorum, işte kimse beni istemiyor, kimse beni sevmiyor, ben bu kadar değersizim, şöyledir böyledir. Kendi kendine giydirip durup aslında bir hikaye ve senaryoyu kendin kuruyorsun ve kendin şey yapıyorsun. Aslında burada şöyle bir şey de söz konusu. Böyle bir şeyi yaşayabilmek, özellikle ilişkilerde bu tarz bir şeyi yaşamanın en e, büyük nedeni e, o sevgi enerjisini ya da mutluluk enerjisini kendinden bir başkasına aktarmak ve onu kendi merkezine almak. Halbuki sen ne kadar mutluysan, sen ne kadar bu hayatta kendinle barışıksan o enerji etrafa yayılır ve sen o gücü aslında orada bulabilirsin. Hani e, kendi gücünü ortaya koyduğun zaman hakikaten doğru bir noktaya gidersin. Ki Perşembe günü e, o düşündüğün bütün olumsuzlukları yıkacak, senin hayatında doğru etkiler yaratacak, kontrolü ele aldığın, kendini sevmeye başladığın, biraz da karşı tarafın sana ilgisinin tekrar e, harekete geçtiği bir nokta olacak. Biraz da hani e, şey enerjisi, nasıl diyeyim, ipleri eline alarak daha kontrollü gitmek, daha net davranmak, aidiyet duygusunun nerede olduğunu bulmakla alakalı aslında buradaki süreç. Gayet senin için Perşembeden sonra aldığın kararları ya da o işte o zayıflık enerjisinden kurtulmak için yola çıktığın yeni yol haritasıyla hakikaten keyifli, güçlü, ondan sonra işte o e, sana karşı yapılan o negatif tavırların, negatif düşüncelerin aslında senin için o kadar önemli olmadığını anladığın bir nokta olacak. Dediğim gibi sen kendi gücünü ne kadar hissedersen, aslında bir insan seni seviyorsa ve bu sevgiyi neden seni sevdiğini anladığın ve orada kendinle barıştığın bir nokta olacak. Burada konuşma, işte onu ikna etme, şu bu değil. Hayır, sen kendi içinde bütünlüğünü tamamlayıp o yayın iyicil, büyük mutluluk enerjisini tekrar yakaladığın zaman işte o zaman kimse senin önüne çıkamayacak. Yani buradaki sorunların asal kaynağı aslında kendinle. Kendini depresif ve zayıf hissettiğin noktada e, gerçekten hani bir yalnızlık, iyice içe göçme, küçülme gibi bir durum var. Ama içindeki o pozitif enerjiyi ne kadar doğru kullanırsan onun da faydasını o kadar göreceksin gibi duruyor. Peki iş konusunda evet, çarşambaya kadar hakikaten ciddi sıkıntılar var. Belirsizlikler işinizle ilgili ortaya çıkacak ya da ciddi sıkıntılarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Ama perşembeden sonra özellikle yeni bir iş beklentiniz varsa, yurt dışı ile alakalı bir durumunuz varsa, yükselmeyle alakalı ya da bir zam haberi bekliyorsanız sizin için perşembe, cuma inanılmaz güzel günler olacak. İş bulmak için perşembe, cuma, cumartesi, pazar bu dört gün çok faydalı. Peki benim ilişkim bitti, geri döner mi? Hayır, o hayatının tadını çıkarmaya başlamış bile, bilgin olsun. Evet, bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşürüz. Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle yirmi dokuz Mayıs haftasında Oğlak Burcu neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Lütfen videomuzu izledikten sonra beğenin. Yüklediğimiz videoları kaçırmamak adına kanalımıza abone olun, bildirim butonlarınızı açın. Özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Çınar Alsancak otuz beş isimli Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Ve bu haftanın enerjisi bir kere dışarıdan kaynaklı olumsuzluklar, müdahale edemediğiniz bazı durumlar, gücünüzü tamamen yitirdiğiniz, bir süre akışa bıraktığınız ama hafif hafif, hafif hiç netleşmemiş, hatta tam tersi biraz daha kötüye giden durumlarla ilgili ciddi bir e, Ani müdahale gerekiyor. Ani müdahale ile bir alt üst olma noktanız olacak gibi duruyor. Fakat burada dikkat edilmesi gereken şey şu. Bir şeyi ne kadar çok akışta bırakırsanız, izlemeye alırsanız ve o şeyin süresi bir türlü değişmiyor ve uzamaya devam ediyorsa artık müdahale etme zamanınız gelmiş demektir. Hani burada da zaten sen harekete geçmediğin için çatır çatır dışarıdan kaynaklı etki, sistem sana o etkiyi getiriyor ve orada artık müdahale zamanın geliyor. Fakat burada çok akıllıca davranacaksın. Neden? Bir yandan karşı tarafı çok iyi tanıyor olman. İki, tecrübelerin çok yüksek olması bu konuda. Üç, sen hani burada kendin için doğru olanı nasıl yaparım? Aklını buraya zaten bir süredir çözüm üretme konusunda hani e, bir şeyleri daha böyle e, akıllı, mantıklı, kendi kimliğini ortaya koyan, daha böyle iyicil bir enerjiyle, iyi bir yaratım enerjisiyle karşı tarafı dediğim gibi tanımanın da getirdiği avantajla sen bunu o havada kalmış sürekli sıkıntı yaşadığın durumu tekrar gündeme, kendin için doğru olana dönüştürme becerin olacak. Daha olgun davranacaksın. Ama burada kavga, gürültü, patırtı böyle şeyler değil. Yani ikiniz için iyi olan bir şeyi nasıl ortaya koyacağını çok iyi bulacaksın. Ve orada biraz da yalnız şöyle bir şey var. Sanki kontrolü ele almak, senin istediğin biçime döndürmek, onun yaptığı hataları, hayal kırıklıkların nelere mal olabileceğini doğru gösteren bir tavrın olacak. Ve burada da işte kişiyi şuna gö- göstermeyi başaracaksın. Sen mutlulukla, huzurla bu ilişki sana ne veriyor, karşı tarafa ne veriyor? Evet, yaptığı hatalar, yaptığı, yarattığı hayal kırıklıkları, böyle bulanıklık, bulanık bir enerjiyi ortaya koymasının ona ne fayda getireceğini göstereceksin. Ve senin de burada aslında şöyle bir şeyin var. Ee, onun için doğru hedefi hatırlatmak, onun için iyi olan hedefi ona hatırlatmak. Hani burada kendin için ve onun için iyi olanı gösterebilmeyi başar, başaracaksın. Ve bu noktada zaten ciddi ciddi o sana hani seni daha da önemseyen, seni daha ciddiye alan, ondan sonra kendi çıkmazları, kırgınlıklarını unutturup e, tekrar mutlu bir noktaya getireceksin. Bu arada hayatınızla ilgili önemli bazı kararları da verebilirsiniz bu süreçte. Nasıl bazı kararları verebilirsiniz? Atıyorum e, ilişkinizi bir üst boyuta taşımak olabilir. Aldığınız kararlar sizin hayatınızda önemli bir etki yaratabilir. Evlilik kararı alabilirsin.
Ya da hani boşanmak bile olabilir. O hedef e, neyse artık o hedefin sizin için doğru olan tarafı neyse ki kartlar hani boşanma ya da ayrılık gibi bir şey vermiyor. Tam tersi enerjinizin çok daha güzel, çok daha ileri boyuta taşınacağına dair doğru hamleler oluyor ve hakikaten yaptığı hatalar yüzünden onu pişman edecek öyle davranışlar sergileyeceksin, öyle kelimeler kullanacaksın ki artık o ilişkide sana güvenin tam olduğu, senin de güvenmek adına çaba harcadığın önemli güzel bir hafta olacak gibi duruyor. Peki e, burada şuna dikkat etmek gerekiyor. E, fazlasıyla kontrolü ele aldığın için sorumluluğu da bu ilişkinin üstüne almamanı tavsiye ediyorum. Bölüştürmek senin için daha hayırlı olacak. İşle ilgili baktığımızda bu hafta bayağı şanslısınız. Hani e, yeni bir iş fırsatı çıkabilir, işinizde kariyer yükseltici bir nokta olabilir. Bu hafta işiniz çok iyi olabilir. Hani hiçbir şey olmasa bile çok keyifli, doğru bir hafta olacak gibi duruyor. Devletle ilgili iş fırsatları önünüze çıkabilir, bunu da söyleyeyim. Sevgilim gitti geri döner mi? Hayır, bu konuda çok kararlı devam ediyor hayatına. İş bulmak isteyen arkadaşlar çarşamba, cuma, cumartesi bugünler çok iyi günler olacak gibi de duruyor. Evet, bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşürüz.